Dur bakalım. Çinçin çin olsa sağa sola gider ama. Yok Haydi burada burada. Haydi. Ha gayret. Askele. Aldın mı? Aldın mı? Geliyor ama göremedik ben daha. Ol, <laughs> Bir de kendini gösterse Akış var. Akış var. Motorun üstünde de. Oo bak bak abi. abi şey bir de motor motor değil mi? Şey, geldi ya. geldi geldi. Abi kakıcı getirsene. Abi. Öbür tarafın arkasında. şey abi. Evet abi geldi. Geldi hadi geldi, hadi. geldi geldi hadi. Granyoz mu? Granyoz granyoz. İnşallah. Hadi abi, abi geliyor. Hadi sezonun Ey ilk kıran yozu geliyor Recep. Ey, Hadi Aslan. Hadi abi rast gelsin. Hadi abi. abi Gel abi başlayın. getir. Getir kasıcı abi. Getir. Ey Hay başlayın. Başlayın. maşallah. Haydi maşallah maşallah maşallah. maşallah. Çok iyi ama. Ha. Süper. Evet, Helal. Tamam. Oh, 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 oh. evet. arkadaşlar. Helal. Hoppa. Evet. Hadi arkadaşlar hadi. Gel, gel abi böyle. Gel gel. Ona bir bak maşallah Allah var ya. Geldi maşallah var. Aslanlar, Aslanlar gibi. gibi. Var abi. Vurdun mu? Vurdum ben. Ha yavrum ey bal abi bak ya. Dur, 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 dur. Efsane. Dur, dur. dur, dur. acele et. Helal. Olacak dedim Aldım, ben sana. Dur. Bu iş tuturu, bugün olacak tuturu, dedim. Abi. Hemen tuttum abi. Sen, i̇ki iki dur, devrek dur. bir gran yozumuz var bugün. Kaldı, kaldı. Ben de Çıkan sese bak. Allah Allah. <gülüyor> <gülüyor> aman dur, aman ay, dikkat. Kakıca dikkat. Ben, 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 ben. Aman Recep ama dikkat. Ya, mıyım abi? Aman salma bak. Ey maşallah be. Maşallah. Valla maşallah ki ne maşallah. Abi, evet. <gülüyor> evet. <gülüyor> evet. <gülüyor> evet. Aman, aman, Aslanım ben. benim be. Şey Valla. <laughs>